Sakın bana kızma, sonra dininden ayrılır, kopar gidersin diyor. Selman radıyallahu anh de hayretle soruyor, diyor ki sana nasıl kızarım? Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, Arap kavmine kızarsın, bana kızmış olursun. Araplara çatan çoktur bizim memlekette, moda gibidir. Hatta pis filan derler, şöyle derler, böyle derler. Canım dünyada pis insan çok, görgüyle ilgili bir şey. Hindistan'a gitsen mahvolursun, Çin'e gitsen beter olursun. Avrupalılar da pistir. Ben sokaklarını size anlatmaktan utanırım yani. Evlerinde köpekle beraber otururlar, kalkarlar, bir kendileri ısırırlar, bir köpeğe ısırtırlar. Sonra kendilerini temizlemezler, cünüplükten yıkanmazlar, taharetlenmezler. Kimisi çok aleyhte bulunuyor. İleri geri söyleniyor. Canım Cihan Harbi'nde bize şöyle yaptılar da böyle ettiler de. Canım yapanlar hesabını verir. Şimdi sen şu zamana gel, biz şimdi iyi komşuluk münasebetleri içinde eskiyi tamir edip düzeltmeye bakalım. Daha önceden hepsi aynı ülkenin efendim vatandaşları durumundaydı. Sonra parçalandı, küçüldüler. Şimdi biz vaziyeti toparlamaya bakalım. Zaten adamların başı sıkışık, bize ihtiyaçları var. Allah'ın hiçbir kulunu hor görmemek lazım. İmanlı kulun derecesi çok yüksektir. Allah'ın sevdiği kullara düşmanlık besleyen iflah olmaz. Araplar bizim Müslüman kardeşlerimizdir. Kızmayacağız. Filanca kardeşimiz Kürt. Müslüman mı? Müslüman. Tamam, yeter. Filanca kardeşimiz Rum. Müslüman mı? Müslüman. Canım kardeşim. Ne olacak? Müslüman değilse bile bizim ecdadımız komşuluk münasebetlerinde çok yumuşak davranmışlar. Kendilerini sevdirmişler. Gönül hoşluğuyla İslam'ı tebliğ edip Müslüman olmuş onlar. Yani o da mümkün.